Bir kez daha. Tedavi sonuç vermiş. Hiçbir şey yok.
Hepsi sizin sayenizde doktor hanım. Çok şükür.
Bir saniye. Bu senin için. Bu da senin için.
Teşekkür ederim.
Yapmayın doktor hanım. Zaten çok mahcubuz size karşı.
Ne münasebet. Ben görevimi yapıyorum. Ufak tefek hediyeler aldım mahalledeki çocuklara. Bunlar da İsmail'le Ayşe'nin hakkı.
Biz size olan hakkımızı nasıl ödeyeceğiz acaba?
Lütfen.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olun.
Ben de büyüyünce doktor olacağım.
Peki tamam. Şifa olsun.
Sağ olun. Buyurun. Hadi bakalım.
Hay babanın soyuna senin be. Böyle motor mu kullanılır? Doktor hanım, iyi misiniz? Ya böyle motor kullanılmaz ama ya. Yardım edeyim.
Zahmet etmeyin, ben hallederim.
Yok yok, olur mu öyle şey?
Sanırım duymadınız, ben hallederim dedim. Lütfen işinize bakın.
Tamam, tamam ya. Bir şey yok.
Abi bırak ya. Anne, anne, abime bir şey söyle.
Mızmızlanma, oyun oynuyoruz.
Kulağını koparacaksın.
Bırak o zaman.
Bırakmam.
İnatçı keçi. Üzülme. Üzülme abicim. Bak sen kazandın. Çoğu sende kaldı.
Ama kulağı koptu.
Merak etme. Düzeltirim ben onu. Canım kardeşim.
Hadi bir daha oynayalım.
Betül? Ben de sana bakmaya çıkmıştım kızım. Nasılsınız hocam?
İyiyim, sağ olun.
Afiyettesinizdir inşallah.
İyiyiz, iyiyiz. Motor buradan geçerken Betül Hanım'a böyle bir çarpar gibi olunca poşetler dağıldı. Ben de yardım edeyim dedim.
Ah, çok teşekkürler hocam. Nasılsın kızım, iyi misin? Bir şey yok ya. Hocam eğer müsaitseniz size bir çay ikram etmek isterdim. Kurabiyeleri de fırından yeni çıkartmıştım.
Yok, sağ olun. Şimdi bir acil gitmem lazım benim.
Peki hocam, peki.
Tekrar geçmiş olsun.
İyi günler.
Ay kızım senin de şu Ziya Hoca ile bir türlü yıldızın barışmadı. Ya şu adamdaki kibarlığa bak. Hadi gel. İyi misin sen?